Ee, sevgili seyircilerimiz, her gün biliyorsunuz sevgili Hüseyin Kartaler e, bize kıssadan hisse hikayeler anlatıyor. Bakalım bugünkü payımıza düşen kıssadan hisse hikayemizde ne var?
Allah Azze ve Celle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi huzuruna davet etti. İlk davet edilen, daha henüz kimse gidemedi. Bir tek Hazreti Musa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce Allah Azze ve Celle'ye dedi ki ya Rabbi ben dedi seni görmek istiyorum. Seni dedi ümmetime göstermek istiyorum. Allah Azze ve Celle de o zaman ne dedi? Ey Musa söyle ümmetine ben dedi geleceğim. Şu vakit geleceğim dedi. Herkes hazırlıklar yaptı. Hazreti Musa sofralar kurdurdu. Bir yoksul geldi. Hazreti Musa'ya dedi ki şuradan dedi bir dedi bir lokma bir şey alabilir miyim? Hazreti Musa dedi sofrayı bozma. Şimdi Allah Azze ve Celle gelecek, hep beraber yiyeceğiz dedi. Ondan sonra aradan vakit geçti ama gelen yok, giden yok. Hazreti Musa ümmetine karşı çok mahcup düştü, çok bitap düştü. Hazreti Musa çıktı gene bir dağa. Dedi ki ya Rabbi sen bana dedi söz verdin geleceğine dair, gelmedin dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o zamanları Cebrail'den alıp bize şöyle söylüyor. Musa ümmetine mahcup olunca dağa çıktı. Dağda Allah'a bunu söyledi, konuştu. Allah Azze ve Celle de şöyle dedi. Ey Musa, ben dedi bir yoksul adam olarak dedi onun kılığında dedi geldim. Ama dedi sen dedi bana o koca sofradan dedi bir lokmayı bile fazla gördün dedi. Şimdi bir peygambere tam nasip olacaktı ama olmadı. Kime nasip oldu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nasip oldu. Efendimiz miraca çıktığı zaman yedi kat semayı geçince Sidretül Muntahara var. Cebrail aleyhisselamın da kaldığı yer. Sidretül Muntahara'da bir tane diyor melek gördüm. Meleğin diyor uzunluğu nereden baksanız diyor bin sene boyunca diyor yürüseniz o kadar gidersiniz. Diyor ki bin tane diyor kafası var. Her bin kafasında bin tane diyor gözü var. Her bin gözünde diyor bin tane diyor ağzı var. Her bin ağzının içerisinde bin tane dili var. Her bin dilinin içerisinde bin tane örgü var. Her bin örgünün içerisinde bin tane elmas var. Her bin elmasın içerisinde bin tane deniz var. Her bin denizin içerisinde bin tane balık var. Her bin balığın uzunluğu yüz sene. Her bin balığın sırtında La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazıyor dedi. O meleği görünce diyor şaşırdım. O meleğe selam verdim. Benim diyor selamımı duymadı. Cebrail aleyhisselam dedi ki ey melek bak dedi bu Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki buna selam ver, Rabbinin huzuruna çıkıyor. Melek diyor bana selam verdi, ben diyor onun alnının ortasından öptüm. Ama diyor önünde de diyor iki tane diyor sanduka vardı. Çok diyor merak ettim. Her diyor sandığın diyor bin tane kilidi vardı. O bin kilit diyor nurdandı. Sordum diyor, melek dedi ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu sandıkların içerisinde diyor Ramazan'ın diyor bereketi, şefaati, mağfireti var, hidayeti var. Ben diyor bu sandukaların diyor bekçisiyim. Senin diyor ümmetin Ramazan'ı diyor güzel geçirdiği zaman, Ramazan diyor onlardan diyor makbul olduğu zaman, onları diyor sevdiği zaman, ümmetin diyor bir bayram edasıyla, Allah diyor bayram verdi. Ümmetin diyor bir bayram edasıyla diyor bir nida ettiğinde, bir dua ettiğinde, bir oruç tuttuğunda, bir sahura kalktığında, sahurla iftar arası bir teheccüd yaptığında bu sandukaların içerisindekileri onlara diyor hediye edeceğim. Onlara diyor vereceğim. Ben diyor bununla görevlendirildim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gördükleri karşısında insanlara Ramazan'ı anlatırken ne diyor? Allah Azze ve Celle diyor açtı, bereket kapılarını açtı. Sana diyor ki iste. Söyle diyor kulum benden ne istiyorsun? Allah Azze ve Celle sesleniyor kulum diyor iste. Melekler diyor ki bizden iste, biz götürüp söyleyelim. Çünkü normal zamanda bir dua ettiğiniz zaman Allah Azze ve Celle'ye dua kapıları açıksa kabul buyuruyor. Melekler tabii ki de iletiyor. Ama sadece bir yoksul. Bir yoksulun duası kapı dinlemiyor. Allah Azze ve Celle'ye direkt ulaşıyor. O yüzden Ramazan ayında hepimiz bir yoksul gibiyiz. Hepimiz nasılız? Oruç tutuyoruz. Allah Azze ve Celle ne diyor? Onlar ki diyor oruç tuttukları zaman onların diyor ağızları kokar. O kokuyla diyor onlarla dalga geçer diyor müşrikler. Değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize böyle iletiyor. Onlar diyor dalga geçsin. Onların diyor ağzının kokusu emin olun ki diyor cennetteki misk kokusu gibidir. Melekler diyor her diyor bu kokuyu duyduğu zaman ne söyler? Der ki Allah bunlardan razı olsun der. Kanatlarını açarlar, bize dua ederler. Esselamu Aleyküm.
Hüseyin Kartaler'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten her gün bir kıssadan hisse hikayesiyle bizlerle birlikte oluyor. Instagram'dan da takip edebilirsiniz Hüseyin Kartaler'i.